Herkese merhaba, ben Zeynep. Hobisever YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi yapımı oldukça kolay ve çok gösterişli güzel bir şal modeli anlatacağım. Üçgen şal modeli arkadaşlar. Gerçekten dantel gibi oldukça zarif. Yapımı da bir o kadar kolay, çeyizlik oldukça güzel bir ip seçtim. Tabi sizler farklı iplerle de rahatlıkla bu şal modelini yapabilirsiniz. Anlatım yaparken angora bir iplik kullanıyorum. Şöyle simli olanından aldım. Tığ numarası olarak ise 2,5 milim bir tığ kullanıyorum. Hadi dilerseniz kolay modelimize başlayalım. Evet, bismillah diyelim ve başlayalım. Ben anlatım yaparken koton bir iplik kullanacağım. Daha rahat görebilmeniz adına. Şimdi 6 tane zincir çekerek başlayalım. İlk zincire batarak küçük bir halka oluşturuyorum. Bu ipi de önde tutacağım. Arada yok olacak. 4 tane zincir yapıyorum. Tığıma bir kez doladım. Yapmış olduğum bu boşluğun içerisinden ilmek yükseltiyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Arada bir zincir, ikili trabzan, bir zincir, ikili trabzan şeklinde devam ediyorum. Toplam 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. Zincirimiz dahil 6 oluyor arkadaşlar. Hemen tamamlıyorum. Şöyle bakalım. Burayla 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi 9 tane zincir yapalım. Çevirdim. Birinci değil, ikinci boşluğun içerisine sık iğne yapıyorum. Burada bir boşluk oluşturduk. 4 zincir, yandaki boşluğun içine sık iğne, 4 zincir, yandaki boşluğun içerisine sık iğne, 4 zincir, tığıma doladım ve buradaki son zincire batıyorum. Şöyle uzunca bir ikili trabzan yapıyorum. Bakın.
Modeli kurduk. Şimdi dönüşte 4 tane zincir yapıyorum. Çevirdim. Burada bir tane desenle başladık. Bu sırada desen sayımız başlangıçta ve sonda olmak üzere 2'ye çıkacak. Artırma mantığını göstermiş oluyorum. 4 zincirden sonra tığıma ipimi doladım ve şu dibine değil hemen önündeki zincirin içerisine batıyorum. Buraya ikili trabzan yapıyorum. Arada bir zincir, aynı yere tekrar trabzan yapmaya devam ediyorum. Yine 5 tane trabzan yapacağız. Zincirle 6'yı tamamlamış oluyoruz. Evet, şöyle bakalım. Şimdi hiç zincir yapmaksızın buraya sık iğne ile sabitledim. 4 zincir, yana sık iğne, tığıma doluyorum ipimi ve şöyle şu noktayı arkadaşlar, yani şurada eşitliği sağlayın, sayabilirsiniz. 9 zincir yapmıştık. Aynı zincire batarak burada da bir desen oluşturacağız. Şu şekilde. Burada çıkış olduğu için 6 tane ikili trabzan yapacağız. Aralarda bir zincir yapıyorum. Biraz da rahatsızım sesimden ötürü, kusura bakmayın lütfen. Evet, hemen şöyle bakalım. Bakın burada 6 tane trabzan yaptık. Desenimizi birden 2'ye artırdık. Şimdi tekrar artırma yapacağız. Bir üst sırada desen sayımız 3'e çıkacak. Bunun için her artırma sırasında 9 zincirle başlıyoruz. Çevirdik. Birinci değil, ikinci boşluğa sık iğne. Bakın ilk yuvamızı yaptık. Şurada olduğu gibi. 4 zincir, yandaki boşluğun içine sık iğne, 4 zincir, sık iğne. Şimdi burada büyükçe bir uzaklık var. O yüzden burada 9 zincir yapıyoruz.
Bakın şuraya kadar geldim. Burada yine şu trabzanlardan ikinci boşluğu kullanıyorum. Burayı değil, şuraya sık iğne yapıyorum. Zincirimi uzunca bir zincir şeklinde ilerlettim. Şimdi 4 zincir, sık iğne, 4 zincir, sık iğne. Bakın sona kadar geldim. Burada çıkışta da bir yuva oluşturmak için 4 zincir yaptım ve tam şu noktadan batarak uzunca bir trabzan yaptım. Şimdi bu sırada başlangıçta, ortada ve sonda yine desen yapacağız ve desen sayımız 1'den 2 idi, 3'e çıkmış olacak arkadaşlar. Zemini oluşturduk. Şimdi başlayalım. Desen sıramızda 4 zincir yapıp çeviriyoruz. Dibine değil, yanındaki zincirden batarak başlangıçta 5 tane trabzan yapıyoruz. Aralarında bir tane zincir var. Evet, ilk desenimi yaptım. Şimdi sık iğne ile sabitledim. 4 zincirimi yaptım. Yana sık iğne ile sabitledim. Bu noktada tığıma doluyorum. Yapmış olduğum 9 zincirin tam ortasından batıyorum. İnşallah batacağım. <laughs> Zorlandım biraz. Evet. Burada da 6 tane trabzanımı aralarında bir zincir olacak şekilde yapıyorum. Desen oluşturuyorum. Şöyle tutup göstereceğim ki arkadaşlar. Bakın 6 tane oldu desenimiz. Şimdi buraya sık iğne ile sabitliyorum. 4 zincir, yana sık iğne. Burada yine tığıma doladım. Şu uç noktaya Yine desen yapıyorum. Aralarda bir zincir trabzan çıkış olduğu için 6 tane trabzan oluyor. Zincirle başladığımızda 5 yapıp 6'ya tamamlıyoruz. Zincir olmadan bu şekilde 6 trabzana zaten tamamlıyoruz. Evet. Şöyle bakalım. Bakın desenimiz 1'di, 2'ye çıktı. Şimdi 3'e çıktı. Ben bir üst sıranın da hazırlığını yapıp sizlere artırmayı yine göstereceğim. Zaten artık aynı şeyleri tekrar ediyoruz. Ama yeni başlayan arkadaşlarım zorlanmasınlar diye mantığını tamamen anlatmaya çalışıyorum. Bakın yeni bir başlangıç yaptık, bir boşluk. Burada 9 zincirle yaptık. Şimdi 4 zincirle sık iğne yaptım. Yine 4 zincir. Burada geçişim için uzunca olan 9 zincirimi yapıyorum. Yine desenimin şöyle ikinci boşluğundan sık iğne yapıyorum. Bakın geçişi yaptım. Yine uzun bir geçişim var. O yüzden 9 tane yaptık zincirimizi. Yine sık iğne yapıyorum. Burada talimatlar aynı olduğu için sadece görmeniz için yaptığımdan biraz hızlı yapıyorum. Videomuz çok fazla uzamasın. Sadece artırma mantığını göstermiş oluyorum. Bakın burada yine 4 zincir çekerek uzunca bir trabzan yaparak yeri oluşturduk. Şimdi bir üst sıraya çıktığımızda başlangıçta bir desen, burada bir desen, burada bir desen ve çıkışta bir desen olmak üzere toplam 4 tane desene artacak. Umarım beğenmişsinizdir. Püskül ve saçak yapacaksanız dediğim gibi videonun sonundaki oynatma listeme lütfen göz atın. Oldukça güzel bir model oldu. Umarım ben de dilim <laughs> döndüğünce güzel anlatabilmişimdir. Yeni videolarda görüşmek ümidiyle sağlıkla kalın, hoşça kalın. Kanalımdaki diğer şal modellerine, yaptığım örgü modellerine lütfen göz atın. Çok fazla ve farklı kategorilerde örgülerim var. Başka videolarda görüşmek ümidiyle sağlıkla kalın.